Arkadaşlar merhaba, videoma başlamadan önce bu konuşmayı ve hatırlatmayı yapma gereği duydum. Kartlar pek ucuz değil, insanlar bir umut alıyor fakat uzun zamandır kartlar ciddi anlamda boş. Adeta boş karton parçalarına para verip çöpe atıyoruz. Eskiden Sayıştay denetlerdi, toplanan paranın belli bir bölümünün dağıtılması gerekir yasal olarak, fakat artık amorti çıksa sevinir olduk, Sayıştay artık denetleyemiyor çünkü. Sayısal lotoda bile ikiyi tutturamaz olduk, bu ister istemez artık insanı düşündürür oldu. Ufakta olsa bu videoları çekiyoruz, kartların durumunu görüyorsunuz, oynamanızı tavsiye etmiyorum. Çocuklarınızın, evinizin rızkını bunlara sakın harcamayın. Sen neden oynuyorsun diye sorduğunuzu duyar gibiyim, ben bekarım, çocuğum yok, böyle devam ederse ben de zaten oynamayı bırakacağım. Dinlediğiniz için teşekkürler, siz sadece videoları izleyip abone olup beğeni yapın, geçelim videomuza, iyi seyirler.